Herkese merhaba arkadaşlar. Aras Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlerle bugün 7. sınıf yüzde hesaplarını işleyeceğiz. Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Evet. Şöyle bakalım yüzde ne demek? Yüzde arkadaşlar sembolünü zaten birçok güncel hayatta görmüşsünüzdür. Özellikle alışveriş merkezlerinde vesaire. Paydası 100 olan kesirleri yüzde sembolü ile gösterebiliriz. Nasıl gösterebiliriz? Mesela bu görülen kesirin paydası nasıl arkadaşlar? 100. Ondan dolayı ben bunu direkt 100 D işareti kullanarak sonraki pay kısmında hemen yüzde sembolünün sağına yazıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki soru. Hocam bileşik kesir fark etmez arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın öğrendiğimde yüzde sembolünü yaz. Yanına da paydadaki sayıyı olduğu gibi geçir. 127 yani %127 yani bir tamdan daha büyük anlamı geliyor. Şuraya bakalım. Bu nasıl bir kesir arkadaşlar? Tam sayılı bir kesir. Hemen bileşik kesir düşüneyim. 100 kere 2 nasıl yapıyorduk? %2'yi çarpıp 4 ile topluyorduk. 204 bölü 100. Bakın aynı şu kesir gibi oldu. O da nedir arkadaşlar? %204. Evet. Peki bu nasıl olacak? Ondalık gösterimli bir şey var. Fark etmez. Bak mantığımı değiştirmiyorum. Yüzde sembolümü yazıyorum. Payda 100 olduğu için ne yapıyorum? Pay kısmındaki sayı da yüzde sembolünün yanına yazıyorum. Bunu farklı şekilde de gösterebiliriz. Mesela şöyle bir virgülü 2 virgülü sağa kayar 2. Buraya da denge bozulmaması için bir sıfır ekler. Binde 2 şeklinde de okuyabilirim. Peki devam edelim. Peki paydası 100 değilse ne yapacağız? Paydası 100 değilse şöyle bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Paydasını genişleterek veya sadeleştirerek 100'e tamamlamam gerekiyor. Yani şöyle. Bakın arkadaşlar burada paydamız 25. 25'i ben 4 ile çarparsam 100 olur. 25'i 4 ile çarptığım zaman aynı zamanda pay kısmını da 4 ile çarpmam lazım. 4 kere 4 16 bölü 100. O zaman gösterim şekli nasıl olacak arkadaşlar? %16 diyeceğim. Gelelim bu kısma. Payda da 4 var. 100 değil. O zaman ben ne yapacağım? 100'e tamamlamaya çalışacağım. Kaçla çarpmam lazım? 25. 25 ile 3'ü çarparsam 75. 25 ile 4'ü çarparsam da bakın payda 100 oldu. Bunun gösterimi nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde %75 diyeceğim. Gelelim sadeleştirme yöntemine. Sadeleştirdiğimde bakın şuraya bakar mısınız? 1000. 1000 nasıl olması gerekiyor? Bakın şuradan bir sıfırdan kurtulursam 100 olacak değil mi? Bu sıfırdan nasıl kurtulabilirim? Şuradaki bir virgül kaydırarak yani şöyle 1,4 bölü 100 olur. 1,4 bölü 100'ü nasıl gösterebilirim? %1,4 diyeceğim. Peki bu kesiri nasıl sadeleştirebilirim? 100'e nasıl tamamlayabilirim? Tabii ki de 500'ü kaça bölmem lazım? 5'e bölmem lazım değil mi? Bölü 5. Şöyle Bunda ne yapmam lazım? Bölü 5. 40'ı 5'e bölersem 8. 500'ü 5'e bölersem 100. İstediğim şey buydu zaten. Paydayı 100'e tamamlamak. Payda 100'e tamamlandığında ne olacak arkadaşlar? %8 şeklinde okunacak diyorum. Hemen bir sonraki sayfama geçiyorum. Şimdi 7. sınıfın yüzdeler konusunda 3 farklı soru tipi var diyebiliriz genel anlamda. Bu soru tiplerini anlatacağım arkadaşlar birincisinden başlayarak. Bunları kavrarsanız tüm soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Birinci soru tipimizden başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bir sayıyı diğer sayının yüzdesi olarak yazma. Şimdi elimde bir sayı var. Diğer sayıyı da bu sayının yüzdesi olarak yazacağız. Bakın birinci sorumuz var. Şöyle bir soru yazdım. Bir çiftlikte bulunan 24 hayvandan 6 tanesi ejderhaymış. Allah Allah. Buna göre yüzde kaçı ejderhadır bulalım. Şimdi bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir önceki konularda oran orantıyı görmüştük. Bu soruların hepsinde doğru orantı var. Bir defa bunu bilelim. Orantı şu şekilde kurulacak. Bakın 24 hayvanda kaç tanesi ejderha? 6 tane ejderha var. Tamam mı? Bunu şu şekilde soruyorum. Bakın yüzde kaçı ejderhadır diyor ya. O zaman şöyle yapacağım. Eğer çiftlikteki hayvan sayım 24 değil de 100 olsaydı benim kaç tane ejderham olur diye soruyorum. Bakın tekrarlıyorum. 24 hayvanda 6'sı ejderhaysa yüzde kaçı ejderhadır diye soruyorum. Bunun doğru orantı olduğu için nasıl çarpıyorduk arkadaşlar? Çapraz çarpıyorduk. Peki 24 ile x'i çarptım. 100 ile de 6'yı çarptım. 6 çarpı 100. Tamam mı? Çarpar gibi yapıyorum. Neden? Çünkü sadeleştirmeler olduğunu biliyorum. Şimdi bakın sağ tarafta 6 var. 6'yı 6'ya böl 1. 24'ü 6'ya var. Böl 4. 4 ile x'i çarp 4x. Hatta burada 4 ile 100 ile sadeleştir de ben birazcık uzatayım. 4x eşittir 100 değil mi arkadaşlar? O zaman her iki tarafı 4'e bölüyorum. X eşittir 25. Demek ki yüzde kaçı ejderhaymış arkadaşlar? %25'i ejderhaymış diyorum. Tamam mı sevgili arkadaşım? Yani tamamen oran orantı kullanarak çözüyorum. Bakın bir sonraki sorumu da aynı şekilde çözeceğim. Şimdi 7 20'nin yüzde kaçıdır diye bir soru daha var. Bakın 7 sayısı 20 sayısının yüzde kaçıdır? Aynı şekilde bakın. 20'de 7 ise tamam mı? Yüzde kaçtır? Sorun bu. 20'de 7 ise yüzde kaçtır? Yine ne olduğunu biliyorum. Doğru orantı. O zaman 20 ile x'i çarpıyorum. 20x.
100 ile de 7'yi çarpıyorum. 7 çarpı 100. Bak. Sadeleştirmelerin olduğunu hatırlıyorum. Unutmuyorum arkadaşlar. Bakın zaten 20'yi 20'ye böl 1. 100'ü 20'ye böl kaç olacak arkadaşlar? 5 mi olacak? Evet. X eşittir. Tabii 1 ile x'i çarparsam x. X eşittir 7 çarpı 5'ten 35. Demek ki cevabım kaç olacakmış arkadaşlar? %35 olacak. Evet, 90 soruluk bir sınavda 8 yanlış bir boşu olan bir öğrenci sınavın yüzde kaçını doğru cevaplamıştır? Doğru cevapladığı kısım önemli bizim için. Doğru cevapladığı kaç arkadaşlar? 81 tane ne var arkadaşlar? Doğru cevapladığı sayı var. O zaman 90 soruda 81 doğrusu varsa yüzde kaçtır diye sormam lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bu önemli bakın. Doğru orantı var dedik. %81'i 90'la da x'i çarpıyorum. 90 ile x'i çarparsam 90x eşittir 81 çarpı 100 olacaktır. Tamam. Daha sonraki sadeleştirmelerime hemen bakıyorum. Bakın bir 0 sol taraftan, bir 0 da sağ taraftan gidiyor. 9 ile 81 arasında da kat ilişkisi var. 9'u 9'a böl 1, 81'i 9'a böl 9 arkadaşlar. 1 ile x'i çarp x, 9'la da 10'u çarp, x eşittir 90 olacak. Demek ki bu öğrenci ne yapıyor arkadaşlar? %90'ını doğru cevaplıyor diyorum ve bir sonraki sayfama geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer soru tipi bir sayının yüzdesini bulma. Şimdi bir sayının A sayısının yüzde x'ini bulma. A ile yüzde x nasıl yazıldığını biliyorum zaten. X bölü 100'ü çarpmak demektir arkadaşlar. Birkaç pratikte rahatlıkla öğreneceksiniz. Bakın şimdi. 200'ün %20'sini bulmak. %20 nasıl yazılıyor arkadaşlar? 20 bölü 100 diye yazılıyor. 200 ile 20 bölü 100'ü çarpacağız. Bakın hızlıca yapıyorum. 200 çarpı 20 bölü 100. Bakın burada sadeleştirmeler var pratik. Bir 0 alttan bir 0 üstten gidiyor. Yine bir 0 alttan bir 0 üstten gidiyor. Ne kalıyor arkadaşlar? 2 ile 20'nin çarpımı. O da ne oluyor arkadaşım? 40 oluyor. Tamam mı? Daha sonra biz alttakine bakalım. 70'in %30'u kaçtır? Yine aynı şekilde 70'i 30 bölü 100 ile çarpıyorum. Bakın bir 0 alttan bir 0 üstten gitti. Bir 0 alttan bir 0 üstten gitti. Ne kaldı? 7 çarpı 3. Altta 1 var. Zaten onu yazmama gerek yok. 7 kere 3 kaç olacak arkadaşlar? 21. Gelelim biraz daha, bir tık daha zorlaştıralım ama mantığım aynı. Mantığım aynı. 60'ın %2,5'unu bulmak. 60'ta bakın %2,5 şöyle mi yazılır? Tamam mıyız? 60'ta %2,5'u çarptık.
Şimdi şu virgülden bir kurtulalım. O ne demek? 60 çarpı 25, bir virgül sağa kaydırdım. O zaman paydayı da ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sıfır koyuyorum. Bu da 1000 oluyor. Bakın arkadaşlar bir yukarıdan 0, bir aşağıdan 0 gitsin. 25 ve 100 kalıyor değil mi? Şu etapta. 25 ile 100 sadeleşir. 25'e böl 1, 25'e böl 4. Cevap ne oluyor arkadaşlar? 6 bölü 4 değil mi? 6 bölü 4 nedir arkadaşım? 1,5. Yüzde kaçmış? Yüzde 1,5. Sayfanın son soru tipi 120'nin %10 fazlası. Bu soru %10 fazlası, %20 eksiği gibi gelebilir. Şöyle çözülebilir. Birinci yöntem 120'nin %10'unu bulmak ve 120'nin üzerine eklemek bu sayıyı. Hemen yapalım. 120'yi %10'u şöyle bulunur değil mi arkadaşlar? 2 0 alttan 2 0 üstten gider. 12 çarpı 1 12'dir. 120'nin %10'u 12'dir. En sonunda ne yapmam lazım? 120 ile 12'yi toplayıp 132 olarak bulmam gerekiyor. Bir de şöyle düşünebilirim. 120 sayısının %10 fazlası demek 120'nin 10 fazlası dediği için 120'yi şöyle de yapılabilir. Bakın farklı bir, hemen rengimi alayım. 120'nin %110'unu bulmak. Anlaşıldı mı? %10 fazlası diyordu ya. Ondan dolayı %110'unu bulduk. Direkt şu toplama işlemi yapmadan sonucu elde edeceğiz. Bakın bir üstten bir alttan, bir alttan bir üstten. 12 ile ne yapacağım? 11'i çarpacağım. 12 ile de 11'i çarparsam arkadaşlar yine 132 sayısını elde ederim diyorum. Her iki yöntemi de kullanarak cevaba ulaşabilirsiniz. Evet, yüzdelerin son soru tipi, üçüncü soru tipi arkadaşlar. Yüzdesi verilen sayıyı bulma. O da şöyle, yüzde A'sı B olan sayı şöyle bulunur arkadaşlar. Hangi sayının yüzde A'sı B olur? Bu şimdi formül biraz garip gelebilir ama inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne demiş? %10'u 50 olan sayının tamamı kaçtır? Şöyle bulunabilir. %10'u 50 ise %100'ü kaçtır diye de bulunabilir. Ama bakın şu şekilde hangi sayının %10'u 50'dir? Bakın %10'u 50 olan sayının tamamı kaçtır? Sayının tamamını x dedim. %10'u bu şekilde bulunur ve 50'ye eşit olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu şöyle yapılıyor. Bir sıfır üstten bir sıfır alttan gidiyor. X ile 1'i çarp. X bölü 10 eşittir 50. Hatırlayın içler dışlar çarpımının oran orantıdan. Bunun paydasında ne vardı? Gizli bir tane 1 vardı. 50 ile 10'u x ile de 1 çarpacağım. X ile 1'i çarparsam x ile 1'i çarparsam x, 50 ile 10'u <coughs> affedersiniz arkadaşlar. 50 ile 10'u çarparsam da 50'nin yanında 1 0 atmam demektir. 500'ün zaten %10'unu bulursanız 50 olacaktır. Sağlaması da bu şekilde yapılır. Diğer soruma hızlıca bakıyorum. %120'si 360 olan sayı kaçtır? Yine aynı şekilde hangi sayının %120'si 360'tır? Pardon. Şöyle %120'si 360'tır. Efendim babacığım.
Baba,
Kamera babacığım.
Baba. Bak.
Evet. Bugün Yusuf bizde tabii beni bırakmıyor ders anlatayım. Neyse bekle babacığım, birlikte yapacağız şimdi, tamam mı? En sonunda seninle yaparız. Şimdi 120 ile 360'ı sadeleştiriyorum. Bakın bu hareketi yapabiliyorum. Bir soldan bir sağdan. 120'yi 120'ye böl 1. 360'ı 120'ye böl 3'tür arkadaşlar. Ne oldu? X ile 1'i çarp. X. Payda da 100 vardı. Bu da 3'e eşit. 3 bölü 1 tabii. X buradan kaçtır? X eşittir 3 100 diyorum. Bakın bu sadeleştirme önemli arkadaşlar. Bunu öğrenelim. Bir sonraki soruyu da o şekilde çözmeye çalışayım. Daha rahat anlaşılsın. Bakın geldik diğer sorumuza. Arkadaşlar %30 eksi 280 olan sayı. Şimdi bir sayının tamamı %100'dür. O zaman %30 eksiği ne demek? %70'i demek. Demek ki burada yazan aslında ne diyor bize? %70'ini söylüyor. %70'i 280 olan sayının tamamı kaçtır? Şimdi %70'i hangi sayının %70'i bakın kaç diyeceğiz? 280'dir diyeceğiz. Demek ki sadeleştirmemize dikkat edelim. Aynısını yapalım. Arkadaşlar 70'te 280'i sadeleştireceğiz. Bakın sıfırlar bir gitsin. Sıfır şuradan da bir sıfır gitsin. 7 kere 7 ile 28 arasında 7 ile 28 arasında 4 katlık bir ilişki var.
Baba.
7'ye böl 1, 7'ye böl 4. Son olan şey ne? X ile 1'i çarp. X bölü 100 eşittir 4. O zaman buradan da x eşittir 400 olacaktır diyoruz. En son sorumuza geldik arkadaşlar. %0,5'i 30 olan sayı kaçtır? Ona bakalım. %0,5'i bakın hangi sayının %0,5'i 30 olmasını istiyorum. Ne yapmam lazım? Şu virgülden hemen kurtulacağım. Virgülden kurtulurken aşağıda bir sıfır eklemem gerekiyor. Yani şöyle olacak soru. X çarpı 5 bölü 1000 değil mi? Eşittir 30. Şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? 5 ile 30 ya da şöyle yapalım bunda. Bunun paydasında 1 var. X ile 5'i çarptım. 5x, 5x ile 5x ile 1'i çarptım. Şöyle 5x. 1000 ile de 30'u çarparsam 30'un yanına 1, 2, 3 tane 0 koydum. 30 bini 5'e bölersem de cevap ne olacak arkadaşlar? 6000 olacak. Bunun sağlaması yapılabilir. 6000'in %0,5'ini bulup 30 ediyor mu etmiyor mu diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve geldik son sayfa. Evet arkadaşlar, son sayfamız. Bugün <laughs> bir misafirimiz vardı. Videodan da anlamışsınızdır. Bazen anlatımıma biraz engel olmuş gibi oldu ama renkli bir video oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay de bakalım Yusuf.
Bye bye.
Bay bay.